Manisa'nın Yunus Emre ilçesi Muradiye yolu Manisa Caddesi'nde kaza meydana geldi. Bir kişi ağır yaralandı. Edinilen bilgiye göre direksiyon hakimiyetini kaybeden otomobil sürücüsü yol kenarında duran kamyonete çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobilin sürücüsü ağır yaralandı. Jandarma ve yüz on iki acil servis ekipleri olay yerine ulaştı. Yaralı sürücü tedavisi yapılmak üzere Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi'ne kaldırıldı. Görgü tanıkları jandarma ekiplerine kazanın nasıl meydana geldiğini anlattı.
Burada karşıdan gelen araba falan yok. Hı hı. O sürücü şuradan itibaren kontrolünü kaybetti. Kaydı böyle araba. Şuradan şöyle çapraz geldi. Vurdu araba.
Çalışıyorduk abi biz burada. Araç böyle yanımızdan geçti. Neredeyse az kala bize de vuruyordu. Direkt neden duran arabaya vurdu. Çocuk feci şekilde yaralıdı. Bir yandan araba dibimizden geldi geçti.
Üstünüze.
Duran arabaya vurdu. Ondan sonra çocuk zaten yaralı da ağır bir şekilde yaralıdı.
Jandarma ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.